Fethiye Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürlüğü yönetiminde hazırlanan İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma programı Özer Olgun Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Törene Fethiye Kaymakam Vekili Hayrettin Balcıoğlu, Cumhuriyet Başsavcısı Vekili Murat Çalışkan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Faruk Kaya, Jandarma Binbaşı Mustafa Çiçek, okul yöneticileri, yarışmalarda ödül alan öğrenciler ve velileri katıldı. Anma töreni saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasıyla başlarken günün anlam ve önemini belirten konuşma Fethiye Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Ramazan Sevinç tarafından yapıldı. Sevinç, Mehmet Akif Ersoy'un bir şiirini okudu. Ardından Mehmet Akif Ersoy'dan bahsedip İstiklal Marşı'nın yazılma sürecini anlattı.
Saygıdeğer davetliler, özgürlüğümüzün işaret fişeklerinden olan İstiklal Marşımızın 101. yıl dönümü kutlu olsun. Akif'in bir şiiriyle başlamak istiyorum. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için kalkıp geçmişe sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki. Hiç olmazsa yanımdan kovarım. 3,5 soysuzun ardından zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu. İrticanın şu sizin lehçede manası bu mu? Akif'i anlamadan İstiklal Marşı'nı anlamamız çok güçtür. Ama biz inanıyoruz ki yetiştirmeye çalıştığımız nesiller Akif'i anlama çabası içerisinde olacaklardır. İstiklal Marşı yazarı olmasına rağmen yalnızlığa itildiğini, neden Mısır'a sürgüne gönderildiğini öğreneceklerdir. Ve en önemlisi de Akif'in fikirlerini bugünümüze taşıyacaklardır.
Bugünümüze taşıyan birer Asım'ın nesli olacaklardır. Bu vesileyle biz de Akif'in dediği gibi diyoruz. Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmanın ardından ödül töreni yapıldı. Yapılan video yarışmasında dereceye giren öğrencilere ödülleri Kaymakam Vekili Hayrettin Balcıoğlu verdi. Kutlama, Mehmet Akif Ersoy'un hayatını anlatan Milletin Sesi Mehmet Akif Ersoy adlı oratoryo gösterimiyle devam etti.